Bugün ölmüşsem arkadaşlarımın ne yapacaklarını öğrenmek istiyorum. Ve mükemmel bir planım var. Arkadaşlarımı buraya çekeceğim. Burada cildime benzeyen bir kukla var. Aurora, Noob, sana bir şey göstermeliyim. Şimdi sadece oraya atlamam gerekiyor.
Bizi nereye götürüyorsun?
Aşağıda. Aa. Şimdi burada bu gizli üsse saklanıyorum.
Knoxy, tanrım Noob. Knoxy burada yatıyor.
Öldü mü?
Knoxy uyan.
O öldü sanırım. Oh zavallı küçük adam. Çok gençti. Önünde çok şey vardı.
Biri doktor falan hemen aramalıyız acil.
Tamam, gittiler. Şimdi onları takip etmek için kendimi gizlemem gerekiyor. İşte şimdi kimse şüphelenmeyecek. İşte onlar vücudumu incelemeye başlıyorlar.
Evet, tamamen öldü. Onun cesedini başka bir yere götürelim.
Bir cenaze mi var yoksa?
Onu çöpe atmayı düşünüyordum.
Ne? Bedenimi çöpe atmak mı istiyorlar?
Haydi, o bizim arkadaşımızdı. Onun için bir cenaze töreni yapalım.
Tamam, ısrarın üzerine.
Noob'a sonra teşekkür etmeyi unutmamalıyım. Herkes cenazem için toplandı. Benim için ne söyleyeceklerini duyma şansım var.
Hey, bu bir çayır küçük inek değil. Başka bir yere git.
Bu şekilde görünürsem cenaze törenine giremeyeceğim. Harika. Bu mükemmel bir kılık. Herkese iyi günler.
Evet, neden gelmeyi söylemedin?
Niye her şeyi anlatayım? Gerçekten arkadaş mıyız?
Daha fazlası olduğunu düşünmüştüm. Bu önemli değil. Burada ne yapıyorsun?
Biz kuzeniziz. Annem başsağlığı dilememi istedi. Yani Knoxy bir arkadaş olarak nasıldı? Onu sevdin mi?
Knoxy.
Herkese merhaba. Umarım zamanında geldim. Ne?
Burada ne yapıyorsun?
Burada neden iki Zumi var?
Bu gerçekten tuhaf.
Hanginiz gerçek Zumi?
Benim.
Peki sadece gerçek olan bu soruları nasıl cevaplayacağını bilir? En iyi arkadaşının adı ne? Bacon.
Noob yani Bacon. Noob sadece onun için kullandığım bir takma ad.
İlginç. Tamam, kararlı bir soruya geçelim. Dün gece beni arayıp ne için yardım istedin?
Annemin battaniyesinden kakao lekesi nasıl çıkarılacağını öğrenmem gerekiyordu.
İğrenç. Bu ne kadar iğrenç. Seni aramamın sebebi bu değil. Beni arayan kişi Knoxy'ydi.
Bu imkansız. O öldü.
Biliyorum o Knoxy değil ama gerçek kim olduğunu bulmalıyız. Buraya gel. Seni tarayayım.
Asla benden uzak dur.
Geri gel.
Koşup bir yerlere saklanmalıyım. Beni burada kimse bulamaz.
Nereye gitti? Üzgünüm çocuk. Ona benzeyen birini gördün mü geçerken?
O oraya gitti. Ormana doğru.
Teşekkürler küçük.
Nefes kesildi. Bakalım burada dinleyecek bir konuşma bulabilecek miyim? Bekle, şu orada ne? Aurora Nerd'la mı? Biraz önce Zumi ile değil miydi? Daha yaklaşıp konuşmalarını dinlemem gerekiyor.
Artık öldüğüne göre planımıza devam edebiliriz. Hey çocuk, burada ne yapıyorsun?
Ben...
Parola şimdi.
Ne oluyor?
Bugün sevgili sunucu sahibimiz Broxy öldü.
Knoxy'ydi.
Tamam neyse. Artık öldü, onun yerine geçecek birini bulmamız gerekiyor.
Ve bunu nasıl yapmayı planlıyorsun?
Kan gruplarını kontrol ederek en nadir tipe sahip olan yeni sunucu sahibi olur. Başlayalım seninle Noob'un kız kardeşi.
Ben mi? Ha, emin değilim.
Evet sen, kan rengini göreyim. Yeşil kan mı? Bu şimdiye kadar gördüğüm en acınası kan rengi. Haha, yasaklanmayı hak ediyorsun.
Hayır.
Bekle, onu yasaklayamazsın.
Ne istediğimi yapabilirim çocuk. Şimdi sen Ace.
Haha, kanım kesinlikle en nadir olan olacak.
Görelim. Gri kan, bu kan çok nadir.
Bekle, Ece sunucu kralı olamaz.
Neden?
Her zaman herkesi zorluyor. Dün Nerd'in evini patlattı, Regina'nın atlarını çaldı ve Aurora'nın kedisi öldürdü.
Kedimi mi öldürdün?
Yalan. Peki, tamam, her şey doğru.
Sanıyor musun kendini zeki olduğunu? Gel buraya, seni tarıyorum.
Bekle ben...
Kırmızı ve altın kan mı? Nasıl mümkün olabilir? Sadece bir kişinin o kanı vardı. Knoxy.
Yani o...
O Notch tarafından seçilen yeni sunucu sahibi olacak.
Sadece aptal bir köylü çocuğu o.
Harika. Ona her şeyi öğretebilirim ve istediğim şeyleri yapması için onu kontrol edebilirim.
Sanırım annemi beni çağırırken duydum.
Gel buraya küçük köylü. Senin için harika planlarım var.
Uzak dur. Kaçmaktan yoruldum. Kendimi kimse öğrenmek istemez bir şeye dönüştüreceğim. Hazır. Şimdi arkadaşlarımın ben olmadan ne yaptığını öğrenelim. Evimde ne oluyor? Noob sandıklarımı mı çalıyor?
Peki, sadece yiyecek sandığı kaldı ve... Oh, merhaba Rufus. Burada yalnız başına ne yapıyorsun?
Vay be, avlanıyordum. Babam öldüğüne göre yiyecek bir şeyim kalmadı.
Kötü şey, Knoxy'yi gerçekten özlüyor olmalısın değil mi?
Hayır, babamı sevmedim.
Cidden mi? Vay canına, bunu beklemiyordum.
Beğendin mi sen?
Evet, gerçekten. Knoxy çocukken en iyi arkadaşımdı. Onu çok özleyeceğim.
Eğer onu bu kadar seviyorsan neden eşyalarını çalıyorsun?
Onu sonsuza dek hatırlayacak ve anısını benimle yaşatacak bir şey istedim. Biliyorum, seni benimle yaşamaya götüreceğim.
Ne? Bunu isteyip istemediğimi bilmiyorum.
Tabii ki yaparsın. Harika olacak. Çok fazla kurabiye yiyeceğiz. Çok fazla film izleyeceğiz. Hatta sana balık tutmayı bile öğretebilirim.
Aslında yalnız kalmayı tercih ederim.
Gel, seninle geliyorum.
Yardım et.
Tamam, buradayız.
Noob, senin evinde yaşamak istemiyorum.
Sana bir tane yapacağım işte. Bu hiç ben asla oraya girmem.
O küçük çöp, asla girmem.
Haklısın, bu oldukça kötü. Düşüneyim. Ve böyle mi? Çok daha modern.
Hiç kapısı yok, perdesi yok, sıfır gizlilik.
Vay be, seçicisin ha? Bu ev nasıl? Bol alan ve gizlilik var. Sana bile bir eş bulabiliriz. Böylece yavruların olabilir.
Hayır, teşekkürler.
Beğenmedin mi?
Beğendim Noob ama burada seninle yaşamak istemiyorum.
Anladım.
Üzgünüm.
Hayır, özür dileyen benim. Bu noktaya gelmek istemezdim ama sana başka seçenek bırakmadın.
Ne demek?
Knoxy'yi hatırlatan son canlı varlığı kaybetmeyeceğim.
Ne yapıyorsun?
Sonsuza kadar orada tıkılı kalacaksın.
Çıkar beni buradan.
Davran, sana bazı kurabiyeler getireceğim.
Harika. Şimdi ne yapmalıyım? Belki zeminin altından çıkabilirim. Hayır, bedrock var. Duvarda delik var. İşte bu tuzak kapısıyla buraya yerleştirebilirim ve sürünebilirim. Bekleyin, bir işaret mi?
İçeri geri dön ve yiyeceğini bekle, yaramaz köpek.
Haydi, bu noob kesinlikle bir şeyleri karıştırmış olmalı. Aha, bu deliği kapatmadı. İşte şansım. Geri gelmeden hemen çıkmam lazım. Bak, nerd orada. Harika bir fikrim var. Eğer ona dönüşürsem Aurora'nın ölümüm hakkında ne düşündüğünü öğrenebilirim. Ama onu nasıl yoldan çıkarırım? Biliyorum. Onu yakalamak için bir tuzak yapacağım. Bu kesinlikle buna düşecek. Geliyor, saklanmam lazım.
Bir elmas. Aurora bayılacak. Vay be, o tehlikeliydi. Neyse ki çukurun diğer tarafında kaldım.
Vay be, o ne kötü bir plan. Kesinlikle bu tuza düşecek. Sadece beklemek ve...
Vay, bir sandık mı? Bunu kim koydu? Görelim. Oh, boş.
Kırdı mı sandığı açmak yerine kim böyle yapar ya?
Ama sahte zemin tuzağından kaçamaz. Geliyor işte bu.
Tamam, her şeye sahip olduğumu düşünüyorum. Şimdi sadece yapmam gereken... Aa!
Başardı.
Sahte bir delik mi? Beni korkuttu. İyi ki çok sayıda kum bloğum var. Kolayca çıkabilirim.
Hadi. Tamam, son deneme. Bu kılıkla beni tanıyamaz. Merhaba.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Şehirde yeni olduğumu ve bir arkadaşımın hizmetlerini tanıttığımı belirtiyorum. Herhangi bir kılıcı daha büyük yapabilen yeni, yetenekli bir demirci.
Hıh, daha büyük bir kılıç istemiyorum.
Emin misin? Büyük kılıçlar kızları daha çok etkiler.
Doğru. Belki bir göz atarım sadece bilmek için. Bak.
Tabii ki, tabii bu şekilde. Sadece içeri gir ve demirciyle konuş.
Ve onun adı ne?
Gir, kaybeden, tamam sonunda çalıştı. Şimdi Aurora'yı kandırabilir ve ölümümün ardından ne yaptığını öğrenebilirim.
Nerd, kendinle mi konuşuyorsun?
Aurora, burada ne yapıyorsun?
Seni bulmaya geldim, odun almaya gittim ve çok uzun sürüyorsun.
Yardım et.
Duymadın mı?
Oh, bu benim yeni telefon zil sesimdi. Haydi başka bir yere gidelim. Zaten ihtiyacım olan odunu aldım. Peki Knoxy'nin ölümünden sonra nasıl hissediyorsun?
Neden soru? Zaten bunu konuştuk.
Peki nasıl hissettiğini bilmek istiyorum. Önemli.
Garip davranıyorsun.
Nasıl tuhaf?
Farklı. Test etmeliyim, doğru mu?
Beni test et. Haydi, bana güvenmiyor musun?
Hayır.
Vay be. Peki hangi testi yapıyorsun?
Senin hakkında pek bir şey bilmiyorum. Genellikle söylediklerini umursamam.
Merhaba.
Öyleyse zekanı test edelim. Hazırlan, lav sana dokunursa ölürsün.
Tamam, hazırım.
Arıları kızdırmadan balı alan araç nedir?
Kolay kamp ateşi ve bir cam şişe.
Doğru. Peki bir kurabiye için gereken malzemeler nelerdir?
Buğday ve kakao. Lezzetli ve kolay.
Doğru. Daha zor. Bir şeker kamışı çiftliği nasıl yapılır?
Bunu zor mu sanıyorsun? Gözlemciler ve pistonlar.
Doğru tekrar. Şimdi son soru. Ender ejderhasını yenmenin en iyi yolu nedir?
Yataklara yaklaştığında
Tamam, hepsini aldın. Ya gerçek bir zeki ya da bir dahi.
ya da aptal ve kolay şeyler sor.
Ne dedin?
Hiçbir şey tatlım. Peki Knoxy hakkında?
Neyse, zaten ondan ayrılmak istiyordum, o yüzden üzgün değilim.
Onunla ayrılacak mısın?
Evet, yani birlikte olabilirdik, hatırlıyor musun?
Unutmuşum, inanamıyorum.
Evet, iyi oldu öldü, kirli iş yok.
Ne?
Arkadaşlar, sizi bulduğuma sevindim.
Vahşi zamanlama adam.
Ne var Noob?
Benimle gel.
Ne oldu adamlar?
Gerçek yüzlerinizi ortaya çıkarmak istiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Knoxy'nin ceketini almak için mezara gittim.
Ölü birinden mi çalıyordun?
Yine de onun umrunda olmaz. Ama çektim ve sahte bir beden olduğunu gördüm.
Nasıl mümkün?
Knoxy ölmedi mi?
Hayır ve aramızda. Nerd, gerçek yüzünü göster.
Dur, Noob'la başlamalıyız.
Neden ben?
Çirkinler önce.
Anlaşıldı.
Göster şimdi.
Tamam, işte gidiyorum.
Billie Eilish.
Billie Eilish.
Sen Noob mu oldun?
Kısa aslında.
Yatağa işeyince cezalandırıldı. Bu yüzden onun yerine geçtim.
Billie'nin kuzeni Noob mu? Beklenmedik.
Sıra sende.
Karar ver.
Göster şimdi.
Zorla yapamazsın.
Telefonunu bir hafta alabilirim.
Tamam ama gülmeyin.
Bir cadı mı? Haha, saçma.
Sana gülmemeni söyledim.
Harikaydı.
Sıra sende.
Tamam, açıklayabilirim.
Knoxy?
Bu süre boyunca hayattaydın mı?
Neden şaşırdın? Sahte cesedi buldun.
Umarım yanılıyorum.
İyi haberler yaşıyorum.
Ya da kimseye sevinç.
Knoxy, seni çok özledim. Sen ölüyken Rufus'a ben baktım.
Evet, fark ettim.
Knoxy, evvelki evimde
Aurora, duymak istemiyorum. Beni öldürmeyi planladın.
Nerd'e yalan söylüyordum ödevimi yapması için. Onu terk etmeyecektim zaten.
Ona inanmalı mıyım adamlar?